Abi çok güzel adamsın. Daha önce kimseden böyle bir iltifat almadım. Sana bir iyilik yapıyorum.
14.000 dolar ödedim.
Hayır hayır hayır.
BRK Time selam söyleyip kelepçe şov lütfen demiş.
Var mı lan daha iyiliği? Var mı?
Burak Tim mi? Berk Tim mi?
Berk, Bereke, Bereke.
BRK Tim diyor okuyayım. BRK Tim'e selamlar. Kelepçe şov sizler.
Bugün yine rastgele abonelerimin kanallarına tepki yapacağız. Yine abi yorumlarda bir ağzımıza s**tınız diye umuyorum. Abi anana bilmem ne abim, sonra altına videoya çıkmak için. Eyvallah kardeşim. Neyse gidip de 30. saniyeyi yazmayın yani. Bir izleyin bir ortalardan falan. Abi kralsın, abi beni de videoya çıkarır mısın, abi beni de videoya çıkarır mısın? Allahu Ekber 26.95. Kardeşim.
No.
Mete Kaya <laughs> Mete Kaya gel.
No.
Mete Kaya. Abi beni alırsan iyi ki varsın, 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 iyi ki varsın. Kesinlikle kopyala yapıştır değil. Ama yine de eline sağlık bro. Abi Paris formasına ne olur kardeşim?
Öldü ya.
Anne benim Paris formam nerede o vardı, o nerede?
Ha?
Paris formam vardı, o nerede?
Ne form?
Paris. Hani bir tane forma vardı ya.
Ha, bak orada ben ne bileyim o. Sen kal.
Anne yok. Ayıp lan sana kardeş. Bir bizi almıyorsun ben videoya. Bu ne oğlum? Abi Messi edit varsa izleriz bro. Messi. Messi. G-O-A-T. Abi götünü şaka abi, yemin ederim. <laughs> Kardeşim şaka yapmasam ben gerçek zannedeceğim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber roşet çekeceğiz.
Evet. Rovaşata. Bir dakika Rovaşata. Hadi abi. Hadi abi. Hadi hadi hadi. Abi bak geçen Garnacho güzel bir gol attı. Senden de mükemmel bir performans. Hadi bakayım. Onun. Abi ya kalktı. Yer misin? Seviliyorsun. Kardeşim ben bam yemiyorum ya. AC Milan'ın tavuk kanatı. Baya güzel minik. Abi hortum girsin. Seviliyor. Seviliyorsun. 3, 4. Zalimlerin korkulu rüyası. Aslan abi. Abi küfür falan etmeyeceğim. Seviliyorsun. Bir de çıkarmış ha. İş. Seni çıkarmayacağız da kimi çıkaracağız kardeşim de. Icardi. Neyse Icardi editini izleyelim. Icardi. Kardeşim kendini paylaş. Abi Atatürk seni inşallah hapse atar. What the fuck man? Fuck. Abi. Abi biz bu çocuğu bir yerden hatırlıyorum ben. Sakin ol. Eziciyor boya bende. Abi bak şunu bir öğrenemediniz. Fil Necati çiziyoruz ama biraz kötü. Dostum o Fil Necati değil. Abi bellerina ağzıma olur. O yaparım yaparım. Senin ananı o sevildin. Anneme söyleyeceğim. Anne!
Söyle.
<laughs> Abi kapattı, yüzüne yüzüne kapattı. Anne bu çocuk bana küfür etti.
Of çıldıracağım. Abi 30 metre sana girsin. Amyaları çok severim ya abi. <laughs> Baksana öyle çerezik çerezik çerezik.
David Beckham
Bu videoyu paylaşmış. Becik am.
hangi
Becik am.
MLS takımına sahip? Miami, Juventus.
<laughs> Miami.
Juventus. İlk Premier şampiyonluğunu
Abi küfür etmeyeceğim. Al. Almazsan küfür ederim. Ama abi. Oğlum bu videonun neyine bakayım işte. Kanalına kendi videonu atsana. Ona bakar. Kanalına kendi videonu at. Bak mesela David Beckham. Ben ne yapayım kardeşim David Beckham. Abi seni, abi seni, abi seni, abi seni, abi seni, ben de seni. Selim Bey. Abi senin anını istiyorum. Videoya tıkma. <laughs> Kardeşim bir sakin sakin ol. Kardeşime like atalım be. Abi sen Sinan Engin'in saçları kadar iyi video çekiyorsun. Teşekkür ederim kardeşim. Sinan Engin'in saçları var mıydı? Yani olmadığına göre çıkmak için kendimizi kasmaya gerek yok. Mesela ben şu anda videoya çıktım. Abi yatağa gelsene 2 dakika. Abi anneannemden yazıyorum. Kanal adı Miçer Gamers. Evet buldum kanalını. Evet dostum. <laughs> Evet oğlum biz seni izlememiş miydik lan? Abi 5 TL verdim, bir kalbi çok görme. Yoksa haram ederim. Abi bizim boğazımızdan haram lokma geçmez kardeşim, hemen kalp atıyorum. Abi eğer ikinci videoyu çekersen beni çıkarabilirsin. Kral ne oluyor? Abi beni eriştirmedin, yakında beni de eriştireceksin. Ama şaka şaka, yeni YouTube kanalı sensin. Eriştireceğim değil oğlum, eleştireceksin. Hadi seni de bir eleştirelim. Seçimini yap. Atatürk'ün dönmesini istiyorsan beğen. Atatürk dönemez kardeşim. Kemal Sunal da dönemez. Abone olsam bile dönemez. Öyle abone kasma, gözünü seveyim ya. Abi bu eleştirmeyi hak ediyor. Boralo ama. <laughs> Abi sen kimsin lan? Adam olacaksın. Adam yoksa seni bir de çıkmak için yazdım. Sen adamsın.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parkur
Bu adam kral lan. Lütfen beraber Roblox oynayalım. Oynayışını çok sevdim. Oğlum sen nasıl unutuldun lan? Beğenin o <laughs> çocuklar. Abi niye böyle bir adamlara niye küfür ediyorsun abi ya? 3 saat uğraştım bir beğen la kardeş. Ne olacak la kardeş? Öyle yazmış. Abi şu an burada ne oluyor? Sıfır emek vermeden YouTuber oldun. Senden daha fazla emek verdim. Kral videoyu al diye yaptım valla. Zebani Efe vs Müslüman Efe. Bakalım kim alacak?
Din, Müslüman Efe, zeka, Müslüman Efe, Müslüman, Müslüman Efe, kral, Müslüman.
Şerefli Müslüman Efe. Bro bilgi, bilgi, üstün zeka. Güzel yapmışsın lan bu arada. Hocam ben like atarım. Harbiden efsane olmuş bu arada. Arkadaşlar şu 200 bin yapalım ya abi. Teşekkürler Can Demir, sona kadar izle.
Ne oluyor? İzliyorum dostum.
Can Demir videolarımı çıkarttın ama yorum yapmadın. Hadi yorumunu yap ve videodan çık.
Hemen yapıyorum, hemen yapıyorum. Abi <laughs> yer değiştir. <laughs> Oğlum bu nasıl yorum? Sikibidi kameraman. Dostum. Abi oğlum sizin bunlar aklınıza nereden geliyor abi? Bu babanın hesabı benim hesap Emir Arslan 34. Emir Arslan 34. Abi Emir Arslan 34 diye bir tane kanal buldum da. Oğlum YouTube'un ilk kanalını keşfettik lan. 15 yıl önce. Ben 3 yaşında falanım yani. Harbi lan harbi. Ben 3 yaşındaydım abi bu video atılırken ya. 2004 Mayıs 2008. Bazılarınız daha o zaman yoktu bile. Like atılır aga. Beyinsiz. Senden nefret ediyorum. İzleyeceksin. Neyi izleyeceğim? Video için. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor dostum? Geberme. <laughs> Çocuk küçüklükten beri zorbalığa başlamış ya. Bak kilosuyla herhalde dalga geç. Oğlum sen zorba mısın? Benimkine bak. Aç kardeşim bakayım. <laughs> Bakayım seninkine kardeşim. Oğlum bu ne şimdi? Mesela ben bunu neyde tepki vereyim abi, bu ne ya? Kaiser NPC lakabından kurtuluyor. Can aboneleri <laughs> videoya çıkmak için ona sövüyor. +1. Çok iyi bir tespit. Abi dünya velet kaynıyor. Videoya çıkabilir miyim? <laughs> Kardeşim ayıp olmasın da yani sen de şimdi biraz küçük gibi görünüyorsun da. Bundan sonra hiç kimseye güvenmeyeceksin, söz mü? Abi benim kanalımda mı? <laughs> Oğlum kendi kanalına niye küfür ediyorsun? Abi neden küfür edeyim? Ben küfür eden değilim. Beni çıkart. Beleş Robux video vereyim. Lütfen Robux'umu verir misin? Ya sana gir. <laughs> Abi şaka seviyeler alındı mı? Videoyu alırsam 1 TL veririm kardeşim. Abi 1 TL ver. 1 TL ver. Neyse bugünlük videomuzda bu kadar da. Abi Allah rızası için spam falan da atmayın ya. Normal yorumunuzu yazın.